İstanbul'un en güzel semtlerinden biri Bebek bu hafta sonu bir şenliğe ev sahipliği yapıyor. Boğaz havasına eklenen aktiviteler ve stand keyfiyle İstanbullu aradığı hafta sonu eğlencesini Bebek'te buluyor.
Püfür püfür esen boğaz rüzgarına Haziran ayının sıcak güneşi karışıyor. Burası bomboş bir parkken de İstanbul'un uğrak yeri ama bu hafta sonu Bebek daha renkli. Artık geleneksel hale gelen Bebek Festivali'nin bu yedinci yılı. Şenlikte özel tasarım ürünlerin satıldığı standlar ilgi görüyor. El emeği, göz nuruna ilgi büyük. Tabii bir de tüm kariyerini elinin tersiyle itip kendi istediği hayatı yaşayanlara da kıskanç bakışlar var.
üç sene evveline kadar finans sektöründeydim, yöneticiydim. on üç yıllık e, finans kariyerimi radikal bir kararla sonlandırdım, istifa ettim ve hobimi yaşantıma soktum.
Ne var standa diye düşünmesinler, sizi görmeleri yeterli zannediyorum.
Galiba e, aynen öyle, her şeyi üzerimde satıyorum zaten, müşteri görmek istiyor.
İnsanlara toplu halde ulaşabiliyoruz ve kendi tasarımlarımızı gösterebiliyoruz.
Bugün de çok mutluyuz. Müşteriler her geldiğinde bir gülümseme oluyor yüzlerinde.
Çok keyifli, hem alışveriş yapıyorsunuz, hem e, ortam eğlenceli, e, hava güzel. Zaten İstanbul çok güzel, deniz çok güzel.
Büyükler alışveriş standlarında alırken soluğu, küçükler için de hünerlerini sergileme vakti.
Gerçekten çok güzel. Biz her, evet. Lara her gün bebeğe geliyor bebek parkına ama şimdi çok eğlenceli değil mi Lara?
Değişik mi bugün biraz burası?
Evet, çünkü baktık Snow White var, terlik adamlar var. Değil mi Lara? Penguenler var.
Yapabilirsiniz orada.
Evet.
Anne, o bir kuştu.
O bir kuş muydu peki o zaman? <laughs>
Çok mutlu olduk. Ee, burada bu kadar insan, herkes güzel bir sevgiyi ve birlikteliği paylaşıyor.
Fiziki şartlarla beraber e, insanlar da buraya o enerjiyle geliyor. Bir de her sene düzenlenen bir şey. Artık gelenekselleşti.
Yarın için İstanbul trafiği kalabalık olur, nasıl gideriz, nasıl döneriz diye düşünsünler mi yoksa gelsinler mi?
Bence gelsinler, İstanbul'un her zamanki hali.
Festival alanında gezip tozmak, alışveriş yapmak mümkün. Tabii oturup soluklanmak da. Bir hafta sonu için başka planınız yoksa bu şenliğe giriş bedava.
Hem İstanbul hem de Ankara'da üç hafta sürecek.